Eve dönmeyecek misin?
Yani suratını görmeye tahammülüm yok gerçekten. Ama döneceğim mecbur. Kalkarım birazdan.
Sen de amma dayanıklı çıktın ha.
Ben gücümü nefretten alıyorum Karsu. <laughs>
Aa, sen uyumadın mı hala?
Yok, Adana'daki arkadaşlarımla konuşuyordum.
İyiler miymiş?
İyilermiş. Baleye devam ediyorlarmış. Ben de Adana'dayken gidiyordum. Şimdi evde boş boş oturuyorum.
Yazdıralım seni de bir bale okuluna, bir sürü var burada.
Gerçekten mi?
Evet.
Tılsımcığım yarın okul var. Hadi sen yukarı çık yat. Konuşuruz sonra.
Peki, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler canım.
Sen niye öyle hemen söz veriyorsun ya?
Ay ne var, alt tarafı bale okulu ya.
Buralardaki bale kursları ne kadar pahalı sen biliyor musun?
Ay ödesin o ayı babası bir zahmet.
Aman yok yok istemez. Ondan hiçbir şey istemez. Şimdi kendini önemli zannedecek, konuşacak, duracak yok.
Yani Karsu kusura bakma da yani bu çocuk Adana'dan buraya geldi. Bütün hayatı değişti. Haklı yani biraz. Okuldan eve, evden okula hiçbir aktivitesi yok çocuğun.
Evet biraz ihmal ettim. Neyse ben bakarım yakınlarda uygun bir yer bulurum umarım.
Ayrıca yani sen bu çocukları tek başına yapmadın ki. Onların bir de babası var. Sen neden böyle kötü ebeveyn rolünü tek başına üstleniyorsun anlamıyorum ki ben. Ara babasını. Reha de ben bu kızı bale okuluna yazdırıyorum de. Parasını iste kapat. Yani zaten nafaka ödemiyor, sana borçlu.
Irmak, Reha daha çocukların okul parasını ödemiyor. Bale kursunu mu ödeyecek? Yapma Allah aşkına. Fabrikam yandı, çok zor durumdayım deyip duracak.
Ay yalandan ağlıyor ya. Adnan'la yeni iş yapmaya başlıyorlarmış.
Ne?
Evet, Adnan söyledi. Zıbın işine giriyorlarmış. O yüzden bak sen yani onun parası yok, benim gücüm yok. Geç bunları. Ara. Ben bu kızı bale okuluna yazdırıyorum de para iste kapat. Sen demiyor muydun ben değişiyorum artık diye?
Evet ya doğru söylüyorsun.
Hadi ben buradayken ara.
Aynen öyle yapacağım. Arıyorum.
Kim?
Ne bileyim kızım ben Nostradamus muyum? Dur bir bakayım ya. Allah Allah. Al Karsu. Efendim Karsu.
Reha merhaba.
Merhaba.
Ben Tılsım'ı bir bale kursuna yazdıracağım. Yakınlarda bakıyorum iyi bir yer. Bulduğum zaman sana haber vereceğim. <clears throat> Banka bilgilerini iletirim. Sen ödemeyi yaparsın, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne balesi ya? Bale nereden çıktı şimdi?
Tılsım çok istiyordu, ben de olur dedim.
Ya arkadaş sen bana sormadan nasıl evet dersin ya? Kesin çok pahalı bir şeydir o ya.
Tabii ki de pahalıdır. Ama sana koymaz, değil mi? Zaten nafaka da ödemiyorsun. En azından bu bale kursunu ödeyebilirsin diye düşünüyorum. Ben sana haber vereceğim. Görüşürüz.
Karsu, alo, alo.
Ne diyor?
Alo. Kapattım.
Ne diyor, ne diyor?
Ya bu kadın var ya bir tuhaf. Tılsım bale okuluna yazılmak istiyormuş. Parasını ben ödeyecekmişim. İyice havaya girdi ya.
Akşam akşam bir masraf kapısı daha. Ulan bir film izleyelim dedik var ya. Ya ne güzel uyukluyordum ya. Filmin de var ya içine etti ya. Bütün keyfim kaçtı arkadaş ya. Bu nedir ya? Baleleri başlar, piyanoları biter, öbürü başlar, beriki biter. Adana'da bir Ali abi vardı, onun oğlu vardı. Ona bir sorardık alışverişe gidince. Ne aldı baban sana diye hiçbir şey derdi. Niye derdik? Bizim paramız yok ki derdi. Bak böyle çocuk dediğim böyle olur. Biraz bilinçli olacaksın ya. Paramız yok diyeceksin.
Geçti canım. Helal olsun kız sana.
Yaptım vallahi.
Hah, iyi yaptın oh. Ödesin pislik.
Ödeyecek. Aynen.
Evet. Bu işi hallettiğimize göre ben artık kalkayım. Ama sakın annemin sorgusunu ben yokken yapma. Yarın beraber yaparız.
Tamam beklerim seni. Gel geçireyim hadi.